Açılış konuşmasını yapmak üzere şimdi sözü Çağan Bey'e veriyorum. Yönetmenimiz size filmimizle ilgili fikirlerini anlatacak.
Ee, çok teşekkürler geldiğiniz için öncelikle. Ee, benim de dört yıl e, bir, bir mikrofonu elime almam gerekiyor mu? Pardon. Herkes duyuyor mu? Ee, dört yıl sonra pandemi sonrasında ilk defa bir filmimi perdede göreceğim için çok heyecanlıyım. Ee, bizim için çok özel bir film oldu. Ee, bütün oyuncu arkadaşlarımın, teknik ekibin eline emeğine sağlık. Değerli yapımcımız Mine'nin eline emeğine sağlık. Çok sağ olsun. Ee, nereden başlayayım bilmiyorum. Her şey aslında bir kıvılcımla başladı. Ee, bir gün Gümüşlük'te evde otururken beni Sedef aradı. Kendisi burada ve dedi ki bizim özel dediğimiz insanlarla ilgili bir film yapmayı düşünmez misin? Ben de dedim ki bunu bir dram malzemesi olarak kullanmak istemiyorum. Ee, o zaman dram yapma sen de dedi. Ve ortaya bu e, tuhaf ve güzel kokteyl çıktı. Tıp, tıpkı o spektrumdaki insanlar gibi. Bu bir e, içimi çok güzel, çok lezzetli bir şey olduğunu inanıyorum ben. E, zaman zaman aralarında da acı e, tabakalar barındıran ama sonunda hepinizi güldürecek ve belki de şifa olacak bir film. Umarım öyle olur. Ee, o kadar heyecanlıyım ki. Ve yola çıktık. Ee, en önemli şey benim için bir dramatik karşıtlık yaratmaktı. Bir tarafta sadece gerçekle yaşayan bir kız, gerçeği düstur edinmiş bir kız. Öte yanda yalanlar söylemek zorunda bırakılmış bir oyuncu babası. Bu dramatik çatışmadan yola çıktık ve su aktı yolunu buldu. Ben bu kadar söyleyebileceğim. Ee, son, son bir şey söylüyorum. Bir, bir oyuncu e, filmi bir anlamda. Oyuncularının performanslarını sırtına dayamış bir film. Ben neredeyse sadece sette onlarla birlikte oldum, öyle söyleyebilirim. Ve e, bu filmi film yapan onlar buradalar. Sağ olun.
Evet, Sedef Hanım'ı alabilir miyim?
Başından, Sedef Hanım'dan da bir bu hikayeyi dinleyelim.
Ee, merhabalar. Ee, hepinize teşekkürler öncelikle gösterdiğiniz ilgi için. İzlediğinizde göreceksiniz ki aslında ülkemizdeki milyonlarca e, kişiye dokunacak bir film. Ee, Çağan'ın bahsettiği gibi benim aslında bir hayalimdi. Bir Çağan Irmak filminde bu özel insanların mutlaka olması gerektiğini kendi kendime hayal edip sonra ona söyledim. Başlangıçta biraz itiraz etti açıkçası dediği sebeplerden. Fakat çok kısa bir zaman sonra e, Ozan'ın bir fotoğrafını paylaştığımda o fotoğraf üzerine beni arayıp müthiş bir hikaye geldi aklıma, ben bunu yazmak istiyorum dediğinde dünyalar benim oldu, öyle diyebilirim. Bayağı da eski bir hikaye, beş yılda geçti aslında. Ee, benim en büyük dileğim, bir kere herkese çok teşekkür ederim. Burada hem daha önce tanıdığım kişilerle hem yeni tanıştığım arkadaşlarımızla birlikte yaptık bu filmi. Set emekçisi arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu arada çok ilginç bir tarafı var bu filmin. Ben bu hayali kurduğumda bir dostuma anlatmıştım. Onun hiçbir şekilde bunun yapımcısı olacağını o anda düşünmeden arkadaşım Mine'ye bu fikrimden bahsetmiştim. Çağan Irmak'ın böyle bir film çekmesini hayal ediyorum diye. Yıllar geçti aradan ve bu filmin yapımcısı da Mine oldu. Dolayısıyla bu filmin böyle bir kaderi varmış e, demek ki. Müthiş e, insanlar bir araya geldi. Ben herkesin e, emeği için teşekkür ediyorum. Biraz e, duygusal olarak zorlanıyorum. Çok mu uzattım bilmiyorum ama e, çocuklarımız için çok iyi bir gelecek hayalim var. Ona çok e, katkıda bulunmasını e, umut ediyorum bu filmin.
Çok teşekkür ederim. Ben sevgisiyle devam edelim.
Ee,
Çok artık yer değiştirmenize gerek yok. Sedef Hanım çok heyecanlı diye mikrofonlara yakın olsun.
evet. Ya Çağan bir senaryo yazmış. Bunu yöneteceğim demiş. Bize de bu senaryoyu yolladı. Biz o senaryoyu okuduk ve biz bu filmde oynarız dedik. Çok güzel bir birliktelik yaşadık. Bu filmin reaksiyonunu tabii ki halkımız verecek. Ama iyi ki böyle bir senaryo yazmış. İyi ki böyle bir yoldan yola çıkmış. Onun için bizler bu filmde olmaktan hepimiz çok mutluyuz ve çok merak ediyoruz. Biz de ilk defa seyredeceğiz. Çağan'a çok teşekkür ediyoruz. Bu filmi yazdığı için ve yönettiği için. Mine Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz.
Ee, <laughs> ben böyle olacağımı düşünmemiştim. Biraz ağlayacağım galiba. <laughs> Ee, ben öncelikle Çağan hocama çok teşekkür ediyorum. Böyle bir role beni layık gördüğü için. Ee, çok mutlu bir set geçirdim. Ee, oyunculukla tekrar barıştım. İyi ki bu işi yapıyorum dediğim bir set yaşadım. Ee, bizim filmimiz bir farkındalık filmi değil. Biz sadece gerçek olanı anlatmaya çalışıyoruz. Umarım hepiniz o gerçeği en pozitif şekliyle görürsünüz. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bu filmdeyim, gurur duyuyorum. Bu kadar.
Kubilay Bey'den.
Benden mi?
Evet. Ee, Kubilay Bey, Selçuk Bey'le e, aynı karakterin farklı dönemlerini oynadılar.
Şu an bıyık olmadığı için çok benzetemiyorsunuz tabii.
Niye beni o kadar samimi hallerine?
Bıyık olsaydı.
Öncesi ve sonrası şeklindeler.
Ee, şöyle, evet, Selçuk abiyle beraber e, güzel bir karaktere e, ikimiz aslında hayat veriyor gibi olduk. Çok güzeldi Selçuk abiyle bir şeyler paylaşıyor olmak. E, bu kadar büyüklerim varken de ben çok konuşmayayım. Film çok güzel e, bence. <laughs> Ben çok e, hepsine dahil olabildiğim bir film değil. Daha çok geçmişinde e, varım filmin. Ama olduğum her saniyesinden ve arkadaşlarımla, Çağan hocamla paylaştığım her saniyesinden çok e, gurur duyduğum ve onur duyduğum bir iş oldu. E, o yüzden iyi ki varsınız öncelikle siz hepiniz. Sizler de hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz.
Teşekkür ederiz. Hemen Ceren Hanım'a söz verelim.
Öncelikle <laughs> hepiniz hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Ee, bu film benim için çok özel bir yeri var. Hep herkesin bir, bir hayali vardır. Benim Çağan Irmak filminde oynamak her zaman bir hayalimdi. Bu imkanı bana tanıyan öncelikle Çağan hocama çok teşekkür ederim. Bu kadar huzurlu bir set, bu kadar güzel bir sette hiçbir zaman e, çalışmadım. Her şey için çok teşekkür ederim. Tüm ekibin, tüm oyuncu arkadaşlarımın, herkesin emeğine sağlık. İnşallah sizler de izleyince çok beğenirsiniz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Hilmi Cem'e söz verelim. Çok arkada kaldı.
Valla ben de çok heyecanlıyım. Ee, Çağan Hocaların projelerinde bulunmaktan da çok mutluyum. Böyle bir projede, böyle özel bir projede bulunmaktan çok çok daha mutluyum. Ee, inşallah pandemide sinemalara karşı kaybedilen ilgi tekrardan böyle güzel filmlerle kazanılır diyorum ve herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Selçuk Bey'i alalım. Diğer Selçuk Bey.
Gel Adaş.
Ee, çok heyecanlıyız hakikaten. Ee, Çağan Hoca beni bu için, bu film için düşündüğü için çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel sözler söyleyen bir filmde olmaktan gurur duyuyorum. Ee, kendisine ve yapımcımız Mine Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Mustafa Bey.
Günay.
Aa, Güney atladı.
Günay Hanım dersin.
Güney Hanım.
Efendim, evet.
Şakanın kurbanı
Bu golü atmayı bekliyordum. Ee, biz şahane bir iş yaptığımıza inanıyoruz. İnşallah seyirciyle buluşunca bu daha da ortaya çıkacak. Ee, çok düzgün, çok dürüst, çok samimi, çok gerçek bir yerden bir hikayenin peşinden koştuk hepimiz. İnanın çok heyecanlıyız. Elimiz, ayağımız, içimiz titriyor. Yanık yarası açıkta iyileşir derler. Bir ateş düşürdü Çağan Hoca hepimize. Bakalım iyileşecek mi? Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bu benim oynadığım ilk sinema filmi. Ee, ilk filmimin de Çağan Hoca ile olması <laughs> ayrıca onur verici. Aslında söylenecek her şey söylendi. Çok da fazla bir şey söylememe gerek yok. Hepinize iyi seyirler.
İnsan gençken çok bencil, parçalıyor kalbini. Pişmanlıklar sonradan bırakmıyor peşini.
Vay be.
İnsan bazen kırılgan, yaralanıp pişman, sevgisini
Nereden?
Hayat geçmiş boşuna, sürüklendim yılların ardından. Sevda mecburi istikamet.
Mecburi istikamet.
Gençken kandım dünyaya, bitirmişim kendimi, anladım nihayet.
Benimle beraber. Sevda mecburi istikamet.